Başlarım senin sözüne de maçına da. Baban çalışacak, sen top peşinde koşacaksın öyle mi? 5 dakikaya hazırlan.
O ne Cevahir?
Top ayakkabısıyla mı geleceksin kaleye?
Bok yiyenin uşağı. Babanı itersin ha. Geberteceğim seni Cevahir. Cevahir!
Şunlara bak lan şunlara.
Ne oldu lan? Morardınız mı oğlum?
Görürsünüz oğlum. Bir sonraki maç öttüreceğiz sizi.
O öttürme öyle değil böyle olur. Lan senin o elini alırım var ya. Doğru konuş lan. Konuşmazsam ne olur lan? Yürü lan.
Göze gelen darbe retina dediğimiz sinir tabakasında tahribata neden olmuş. Hemen müdahale edilmiş olsaydı belki kurtarılabilirdi ama artık yapacak çok fazla bir şey yok. Muhtemelen bir yıl içinde görme yetinin tamamını kaybedebilirsin.
Madem düzelmeyecek, kimse bunu bilmeyecek.